Merhaba arkadaşlar. Part 3'ten kalan sandıkları açacağız. Birisi benim, birisi kuzenimin. Birinci ben açtım. Bunlar çok hoş şey. Bunu kuzenim açtı. Güzel şeyler çıkıyor. Oo. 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 Kostümlere girelim ve bunu alalım. Şurada. Yok, bu kalsa daha ne ya? Lavları güçlü. Yok. Biz şey değiştirdik, onu değiştirdik. Buzcu aldı, şey aldı. Buz kılıççı. Donduruyor yani. Bu da güçlü ama neyse. Yok, kuşanmamışız. Neyse. Biz başlayalım. Şimdi burada şeyi oynuyoruz. Burası neresi? Yok. Buzul ayaklanma. Burada ne yapıyorlar? He, buzul yani okçular gibi şeyler çağırıyorlar. Bakın. Tamam, geleceğim. Arkadaşlar burada full buzul ayaklanma. Buzul set. Okçu aldık. Buzul da güçlü. Buzul güçlü ama kılıççı kadar değil yani. Ha, bu kostüm bayağı şey götürüyor. Bayağı şey götürüyor. Farkındaysanız bizi dondurdular. Bir gidelim.
Bakın bir dakika. Bakın donduk. Zor ilerliyoruz. Canımız da azaldı. Göstermek için yani canımız da azalttı. Siz de bir abone olun. Yani bir like atın. Tek okçuyla kale yıkma. Neyse. Saçma fikirler. Saçma fikirler. Arkadaşlar Last Mage Standing diye bir oyunumuz var. Onu satarız. Kaç lira satarız? Kaç? 150 liraya satarız yani Pro'da. Dünya 12.siyiz. Dünya 12.si yani Türkiye'de değil yani. Gorgonlar oynuyoruz. Gorgon'da Pro'da Pro'yu 150 lira satarız. Bir de kart defterimiz var. Kart defterimizi 250'ye satarız. Kart yani derseniz değmez. Yani nasıl değmez? Real Madrid'de rövaşata çeken Ronaldo var. Videosunu gördük. Ah yavaşlatıyorlar bizi. Ah geri çekil. Korkaklar. Ah, destek kuvvet niyetine kılıççı çağırdık. Ben korurum sizi. Ana geldiler. Ana. Ha, bunlar güçlü ya. Biz şeyimizi kuşanmadık. Okçu çağırsak da ne ya? Aa, ne oluyor? Gel. Aa. Abi büyücü çağırmışlar. Ne oluyor? Geri zombi çağırdık. Nerede lan zombimiz? Oha! Lan! Kardeşim burada bir şey almamız lazım. Canlandırıcı, canlandırıcı. Aa. Lan! Ana! Ne oluyor? Aa! Zombi çağırdık, zombi. Lan bu ne? <laughs> Zor yeneriz biz bunu. Ana! Lan madencilerimiz öldü. Madencilerimiz öldü. Ana! Öldü de. Şey kullanmamız lazım. Can verici kullanmamız lazım. Ama pek kullanamayız çünkü maden elmasımız da az.
Tekrar yapacağız. Tekrar yapacağız. Çok zordu. Şimdi onlar görün hallerini. Çok zordu ya. Az önce ne oldu ya? Arkadaşlar görüyorsunuz yani fakirliğin temsili. 10 tane madenci şey var. 5 tane kılıççı güçlendirmesi. 2 tane şey. 2 tane ok yağmuru var. 2 tane mızrakçı güçlendirmesi var. 3 tane can verici. 5 tane madenimiz. 2 tane de hızlandırıcımız var. Bunları hızlandırıyor. Bu kırbaç bunları hızlandırıyor. Birkaç videomuzda görmüşsünüzdür. Şimdi saldırmayı düşünüyorum. Tek okçuyla. Heh. Bu az kaldı.
Attack. Archer on fire!
Full okçu kullanacağız. Full ok. Yani Akiran Musa'ya her şey yok. Kardeşim durmak yok. Full okçu, full okçu. İntikam acımasızdır kardeş. Siticik ve Legacy hesabımızı beğendiyseniz yorumlara atın. Tanıtacağız bir tane videomuzda Siticik ve Legacy'de. Ama harbiden hoş oyun. 3 yıldır 4 yıldır oynuyoruz. Her neyse biz savaşımıza odaklanalım. Anılara değil. Onlar geçmişte kaldı. Lan biraz kaşınmaya başlıyorlar da biz sanırım birazdan saldırak ya, çünkü okçumuz baya var. Şimdi saldırıya geçtik. Yani alırız bence ya. Alırız ya. Ah, ya diğer okçular niye gelmiyor? Ah. Geri çekildik. Ateş atan okçu var.
Onlar bile nasıl üçlü nasıl çağırabiliyorlar? Aynı anda. Nasıl üçlü çağırabiliyorlar? Oyunu bug'a sokmuşlar bildiğin. Sahi bilgisayarda oynuyorlar da neyse. Arkadaşlar burada bir kötü örneğimiz var. Neyse. Madenimiz yavaş yavaş bitiyor. Allah, iki tane daha maden var. Korkmayacağız. Zaten zor birçok maden. Ana geri geri çekildiler. 50'de 50 alacağız. Bunu öldürmemiz %0 neden gibi. 8 tane alalım. Arkadaşlar kılıççı alıyoruz çünkü hani güçlü ya kılıççı. O böyle savunuyor kendisini. Şöyle mesela gördüyseniz böyle. Okçuda o yok. Kendini savunmak yok. Ama ya kendini korumak yok ama okçuda ya okçu uzak mesafe için yani kendini niye korusun? Ama bir anda da diğer okçular var ya, okçu hem kalkan tutup da hem şey yapamaz, ok atamaz. Yani bir kişi gerek ki önüne kalkan koyar, öyle olur yani. Öyle de oyuna ya bug'a sokmamız lazım ya hile yapmamız lazım ya da para vermemiz lazım. Yani öyle bir şey lazım bize. 4 tane daha kılıç aldık. Bir tane de okçu. Bir tane de lider seçeceğiz ya. Lider kim olsun? Bu olsun. Güzel. Bu olsun.
Böyle böyle yaptığında yok yok böyle böyle yaptığında ileri gideceğiz. Ona hem kendine savunma hem de şey yapma özelliği var. Ana böyle yapsak daha ne iyi ya? Yok yok. İçeri geziyoruz. İçeriye geziyoruz. Ne biçim his bu? Kendimi savunma. Arkadaşlar bir dev alacağız. 1490 1605 derken devimiz gelecek birazdan. Devin özelliğini çok beğendik. Elektrik seti açmaya çalışacağız. Elektrik seti çok hoş. Yani elektrik veriyor. Düşünün böyle 3 tane alabilirsek 3 tane alacağız. Ama çok da paramız yetmez. Biz video en iyisi çok fazla uzatmadan saldıracağız. Birazdan. 4 tane daha kılıç alacağız. Tamam, 50'de 50. Bir lider alsaydık ya. Arkadaşlar devin özelliğini size göstermek isterim. Bir bak şimdi. Yok olmadı. Yok. Düşman olunca oluyormuş bu. Bu özellik. Şimdi düşmanın yanında değiliz. 1230 TL'miz var. 50'de de 50. Birazdan saldırıya geçeceğiz. Kuzenim gelsin. Ah, o da bu. Onlar da burada kaldı. Bize ne? Bize ne yani? Kardeşim bizde bu var yani. Bunlar var. Bu varken onlar böyle. Onlar şimdi kaç kişiler? Dev kaç kişi yer alıyordu? 5 kişi miydi? Kaç kişiydi? Hatırlamıyorum. Ha neyse. Biraz para biriktireceğim. Çünkü hani ölürsem falan filan o tür şey olursa yani az olursa paramız, yani savaşçılarımız şey alacağım. Keşke bu oyunda şey de olsa ya. Nasıl desem, mesela bir okçu alıyoruz ya. Aa, olmuyormuş. Bir tane kılıç öldür. Bir tane kılıççı öldürek ya. Sonra size göstereyim. Ya bu video için neler yapıyorum neler. Ve ağaç çek. Bak mesela şöyle yapıyoruz. Keşke istediğimizde dondurabilseydik.
Şimdi atağa geçtik. Arkadaşlar, kapışma başladı. Farkındaysanız gördüğünüz devi deprem özelliğini kullandık ve elektrik attı. Şimdi biraz da bu sanırım şeyde de oluyor, sopada da oluyor. Bir deneyelim. Yok, o oldu. Bakın, farkındaysanız dev şey yere vurunca elektrik geliyor ve kazandık. Öcümüzü aldık. Tamam. Bu kadar yeter, 16 dakika. Hadi part 4'e gelin lütfen, görüşürüz.